Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta Piggy oynuyoruz. Yeni karakterimiz Gold Piggy. Onu arkadaşlar House Kulübü ah Chapter bir haritasından aldım arkadaşlar. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gold Piggy karakterinden kaçamazsın. Elinde altın kılıç var. Evet, kestim. Şimdi gel bakalım. Kanatları var. Güzel. Altın. Gold Piggy adı. Hani bu Frosty'ye çok benziyor. Frosty ile oynamıştım. Yıl, bir yıl videoda. İşte bu. Bu, bu, bu. <laughs> Yakaladığımız kişileri yakalıyoruz. Evet, Gold Piggy parlıyor. Adam.
Efe yeri geçelim.
Nereye kaçtığını sanıyorsun? He? Nereye kaçacağını sanıyorsun? Geçen videoda popitleri göstermiştim arkadaşlar. Diğer video. Bugün ikinci videomuz. Sonra ben size oynayacağım arkadaşlar. Öğleden sonra.
Evet arkadaşlar,
Esther, Esther Hunt'taki videoları bitireceğiz.
olduğu için
Ve nasıl alınır onları göstereceğim bir daha yarınki videoda. Yarınki Best ve arkadaşlar, yarınki videoda Best ve Gold Piggy nasıl alınır onları sizlere göstereceğim yarınki videoda.
mavi
Gelin lan bakalım ikiniz. İkinizi de geberteceğim. Lan gel lan buraya, gel lan buraya. Geberteceğim sizi. Geberteceğim.
Pop-it'te nasıl?
Ulan var ya, hepinizi geberteceğim.
Beğendiniz?
İşte.
Yorumlara
Yakalandın. Saklan.
takip
Evet. Gold Piggy'miz harika karakter.
görüşürüz.
Elinde de şu unutmayın. Altın kılıç var. Ha bu arada size bir şey hatırlatmam. Piggy Book iki Chapter dokuz bir, on dokuz veya yirmi Haziran'da çıkacak.
Bir şey
Kaçırmanızı tavsiye etmem. Şimdi kaldığımız yerde devam ediyoruz. Şu anda Piggy'yi yakaladıklarım kişi az kaldı. Ha burada Ghost Mode var. Onu da sizlere şimdi göstereceğim geçen videoda. Bugün dört video atacağım. Bugünkü üçüncü videomuz.
Size göstereceğim.
Yarın Ghost Mode'u göstereceğim. Become Ghost. Become Ghost güncellemesi gelmiş. Ghost Mode. Onları da yarın, onu da yarın göstereceğim. Gold Piggy'nin salonu harika duruyor değil mi? Vay ya. Nasıl da harika bir Piggy. Evet. Harika Piggy arkadaşlar.
Her arkadaşlar yeni menü değişti ya. Peki bu iki arasında da Chapter yedi geldi. Port. Porttaki karakterleri sayıyorum. Dadoka. Dakota. Yanlış yaptım. Dakota. Craig Scott. Ve Friend. Evet, Chapter üçlerin karakteri bu. Evet, evet Chapter yedideki karakterler bu. Şimdi ise Chapter yedi karakterleri, şimdi Chapter sekizdeki karakterleri sayıyorum. Bobby. Neyse arkadaşlar, hoşça kalın.